Bir sabah uyanırsınız ve fark edersiniz. Hiçbir şeyin anlamı kalmamış. İsimler, işler, ilişkiler sanki sadece alışkanlıktan sürüp gidiyor. Ama ya bu sadece bir ruh hali değilse, ya dağılmışlık değil de düşüncenin doğal evrimi buysa, ya insan bir gün anlamın artık gerekli olmadığını fark ederse? İşte bu videoda soracağız. Sıfır nasıl oldu da sadece matematiksel bir fikir olmaktan çıktı ve varlığın kendisine yönelen bir şüpheye dönüştü? Hiçlik, nihilizm, değerlerin çöküşü, anlamın buharlaşması, Tanrı'nın sessizliği. Nietzsche'nin Tanrı öldü sözüyle başlatılan bir felsefi deprem vardı. Ama o sarsıntının köklerinde çok daha eski bir şey yatıyor olabilir. Sıfır. Bu videoda şunu keşfedeceğiz. Sıfırın düşünceye sızmasıyla birlikte insan zihni nasıl anlamı kaybetmeye başladı? Ve bu kayıpta bir özgürlük mü var yoksa bir uçurum mu? Sıfır. Bir boşluk gibi görünür ama aslında düşüncenin merkezine açılan bir geçittir. Matematikte sıfır yokluğun ifadesidir ama felsefede çok daha tehlikeli bir şey temsil eder. Anlamın yokluğu. Düşün, bir şeyi sıfıra bölmeye çalıştığında ne olur? Sonsuzluk, belirsizlik, bir çöküş. İşte bazı filozoflar sıfırın da zihni böyle böldüğünü söyler. Bir zamanlar kesin ve sağlam olan değerler doğru, yanlış, iyi, kötü birer birer çözülmeye başlar. Nietzsche'nin Tanrı öldü dediği yer tam da burasıdır. Tanrı artık inanç değil, bir boşlukla yer değiştirmiştir. Bu boşluk ise sıfırın ta kendisidir. Ama bu sadece bir yok oluş değildir. Nihilizm aynı zamanda tüm kurallardan kurtulma ihtimalidir. Anlam yıkıldığında yeni anlamlar inşa etmek mümkündür. Tıpkı boş bir sayfa gibi. Ama herkes yeni bir sayfa açamaz. Çünkü boşluk cesaret ister. Sıfırla yüzleşmek, kendi içindeki hiçliği görmek demektir. Sıfır sadece bir simge değil, bir eşiktir ve bu eşikten geçen herkes ya özgürleşir ya da kaybolur. Boşluk her yerde aynı değildir. Aynı kelime farklı coğrafyalarda farklı duygular uyandırır. Bazı kültürler için boşluk huzurun ta kendisidir. Bazıları içinse bir felaketin habercisi. Doğuda, özellikle Hint ve Çin düşüncesinde hiçlik bir problem değil, bir çözümdür. Bu da her şey geçici derken bu geçiciliği bir kayıp değil, bir özgürlük olarak görür. Zen ustaları için zihin tıpkı bir kase gibi boş olmalıdır. Çünkü dolu bir kaseye hiçbir şey eklenemez ve boşluk işte bu yüzden doluluğun şartıdır.
Ama Batı başka bir yol izledi. Antik Yunan'da hiçlik düşünülemezdi. Platon için boşluk bir eksiklikti. Aristo evrende gerçek anlamda boşluk olamayacağını savundu. Sonra Hristiyanlık geldi ve her şeyin bir anlamı olması gerektiğini söyledi. Hiçlik Tanrı'nın olmadığı yerdi ve bu korkutucuydu. Bu yüzden Batı sıfırla çok geç tanıştı ve onu sadece bir sayı olarak değil, anlamın yıkımı gibi gördü. Doğu boşluğu dinledi, Batı boşluktan kaçtı. Ama şimdi küreselleşmiş bu çağda artık hiçbirimiz kaçamıyoruz. Boşluk içimizde ve bu sessizliği duymak zorundayız. Bir sabah uyanırsın ve o bildik ağırlık yine oradadır. Ama bu kez yorgunluk değil bu. Bir boşluk. Adını koyamadığın, tarif edemediğin ama hep seninle yürüyen bir şey. Kalabalıklar arasında yürürken herkesin bir rolü var gibidir. Gülümseyen yüzler, acele eden adımlar, konuşmalar. Ama sen sadece izliyorsundur. Sanki bir camın arkasındasın, sanki hayat oynanıyor ama sen bu oyuna ait değilsin. İşte bu duygu nihilizmin sessiz yankısıdır ve o yankının merkezinde bir sayı yatar. Sıfır. Modern dünya bize her şeyi sunuyor. Bilgi, bağlantı, hız, tüketim ama bir şeyi hep unutuyoruz. Anlam. Artık hiçbir şey yeterince derin değil. İlişkiler geçici, inançlar yüzeysel ve tüm bu karmaşanın ortasında bir tür dijital nihilizm büyüyor. Sürekli meşgulüz ama içimiz boş. Bir uygulama kapanıyor, diğeri açılıyor. Ama zihnimizde hep aynı cümle yankılanıyor. Neden? Ve bazen bu soru bile kayboluyor. Sadece sessizlik kalıyor geriye. Bir ekranın kararması gibi bir boşluk, bir sıfır. Peki ya bu boşluk bir son değilse? Ya sıfır bir çöküş değil de bir sıfırlanma, bir yeniden başlama çağrısıysa? İşte o an gelir. Karanlığın ortasında bir kıpırtı hissedersin ve belki ilk kez o boşlukta göz göze gelirsin. İşte orada başlar her şey ya da hiçbir şey. Hiçlik korkutucu olabilir ama bazen yıkım özgürlüğün habercisidir. Tüm anlamlar çöktüğünde geriye ne kalır? Ne tanımlar, ne kurallar, ne beklentiler, sadece saf varoluş. İşte bu noktada nihilizm yalnızca bir son değil, aynı zamanda bir başlangıçtır. Çünkü hiçbir şey kalmadığında her şey mümkün olur. Sartre, Tanrı'nın olmadığı bir evrende insanın tamamen özgür olduğunu söyler. Çünkü yazılmış bir kader yoksa kendi hikayemizi biz yazarız.
Ama bu özgürlük hafif değildir. Aksine ezicidir. Çünkü artık sorumluluk da bize aittir. Anlamı dışarıda değil, içeride aramak zorundayız. Tüm kalıpların kırıldığı bir anda belki ilk kez kendimizi duyabiliriz. Ne istiyoruz? Ne hissediyoruz? Kim olmak istiyoruz? Ve işte o an sıfır bir boşluk olmaktan çıkar, bir tohum gibi davranır. Henüz filizlenmemiş bir ihtimal, henüz yazılmamış bir cümle. Hiçliğin içinden doğan bu özgürlük acı vericidir belki ama aynı zamanda en gerçek olanıdır. Çünkü bu kez başkasının yazdığı bir oyunda değiliz. Sahne bizim ve sıfır bizim giriş perdemiz. Belki de sıfır sandığımız gibi bir son değildir. Belki her şeyin anlamını yitirdiğimizde ilk kez gerçekten görebiliriz. Çünkü kalabalık kavramların, ezberlenmiş değerlerin, öğretilmiş anlamların sustuğu bir yerde kendimizin sesini duyabiliriz. Sıfır, varlıkla yokluğun arasındaki o ince çizgidir. Ne tamamen vardır ne de tamamen yok. Tıpkı insan gibi. İçimizde taşıdığımız boşluk bir eksiklik değil belki de. Bir çağrıdır. Kendimize, öze, yeniden doğmaya. Nihilizm anlamın çöküşü olabilir ama aynı zamanda sahici anlamın önünü açar. Kalıplar yıkıldığında kendi değerimizi yeniden yaratabiliriz. Sıfır. İşte bu yüzden sadece bir sayı değildir. Bir başlangıç noktasıdır. Bazen sıfıra dönmek gerekir. Silmek, susmak, yalnız kalmak. Ve orada, boşlukta yavaşça filizlenen yeni bir düşünce belirir. Her şeyin anlamı olmayabilir ama ben bir anlam yaratabilirim. İnsan düşünen bir boşluktur ve belki de bu en insanca şeydir. Bu yolculuk sana bir şey düşündürdüyse, sessizliğin içinde bir kıpırtı hissettiysen abone ol. Çünkü bu arayış daha yeni başlıyor. Yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutma. Ve bu yolculuğu birlikte sürdürebilmek için yorumlarını düşünceye katıl. Paradoxium burada, hiçliğin kıyısında birlikte düşünmek için.